Minişler denize gidiyoruz. İyi seyirler. Hadi gidelim denize bari. Tamam. Sen al eşyaları, valla uğraşamam. Ya 30 saatte zaten sizi bekliyorum. Yok makyaj, yok şöyle, yok yelpazemi almadım. Ya bu ne ya? Niye gidiyoruz baba böyle bir yere? Çocuğum sus bakayım. Ya ne güzel arkadaş bulursunuz, eğlenirsiniz. Tableti götürmeyin ha. İhi. Ben gidiyorum arabaya. Ne yaparsanız yapın. Geliyorum anne. O tableti aldığını anneme söyleyeceğim. Baba. Ya sus. Ya sus. Sus. Tamam ya. Çocuğum gel bakayım. Ne oldu? Eşyaları taşıyacağız. Of. İhihi. Oy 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 oy. Bu işler hep bize kalıyor. Ya baba sen toplasan. Ya sen gerçekten nesin ya? Babasına yardım etmeyen çocuk mu olur? Diğer insanlar, çocuklar var ya o kadar akıllı ki bütün babalarına yardım ediyorlar. Sen şu kadarcık eşya yardım edemiyorsun. Şu ikisini alsan çok mu kötü olur? Baba. Tamam. Denize gideriz. Ay çok heyecanlıyım ya. Çık bakayım. Ay hiç heyecanlı değilim ben. Hadi gidelim. Ay, ah, çok güzel. İnanmıyorum. Anne hadi gelin. Geldim. Ay, çok güzel. Ay. Ay kızım ben galiba başta deniz dedim. Pardon, havuza geldik biz. Bence de çok güzel ama biraz denizle havuz karışımı gibi şuradaki su. Evet, yani deniz denir buna. Ya biz neyi konuşuyoruz? Baksana ya, çok güzel. <gasps> Ay, oğlum eşyalar nerede? Babam da. Peki sen onu niye babana verdin? Ne yapayım ya? Of. Of, hiçbir zaman yardım etmiyorsunuz. Oy, oy, oy.
Of, bir kurulalım lütfen. Bir kurulalım lütfen. Al şunları. Ya herkese düşürdün ya. Ya bir susun, alın şunları ya. Ay bayılacağım, ay ay ay. Ay tamam alalım. Oy. Oh vallahi iyi hazırlandık he. Ay. Bu gözlüğü de bir takamadım. Çocuklar siz denize gitsinize. Gerçekten mi? Hayır dur. Yemek yesinler de öyle gitsinler. Ya anne. Hayır hayır. Çu çu çu. Bip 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 bip. Çık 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 çık. Bip bip bip. Bip. Bu. Çık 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 çık. Oğlum ne yapıyorsun? Çık çık. Piu. Aa, kaybettim. Neyi? Burada nasıl oyun oynuyorsun sen? İnternet olmaması gerekmiyor mu ya? Uf, oğlum işte. Oğlum bırak bakayım o tableti. Ya baba ya, kaybettim diyorum, sen ne diyorsun? Bırak bunu. Hani sana tablet getirme demedim mi ben sana? Bunu kim koydu ya buraya? Alıyorum ben bunu. Şimdi bak nasıl kaybedeceğim onu. Saklayacağım onu. Gördün mü? Ya anne, bari diğerini yapıp da kazansaydım, sinirim bozuldu ya. Hayır, böyle bir ortamda tablet izlenmez. Ay pastam düştü. Kalk bakayım. Böyle bir ortamda tablet izlenmez canım. Yani burada oyun oynarsın, güneşlenirsin, kumlarla kule yaparsın, denize girersin. Bu kadar şey varken sen tablet mi izliyorsun? Zaten evde 7/24 hep tablet izliyorsun ya. Tek yaptığın şey yemek yemek, uyumak, tablet izlemek. Bu. Bunu 3 kere tekrar ediyorsun ya bütün gün. Of. Neyse bari yemek yiyeyim. Ay tamam, o buruğa bakalım. Kemiğine. Nom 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 nom. Ne ara bitirdin Allah aşkına ya. Neyse ben de çay içeyim bari. Ay ben de çok acıkmıştım. Ay gözüm düştü.
Anne, al şu yelpazeyi, şurada kalsın. Ben denize gideceğim. Tamam. Mayomu falan giymiştim zaten. <laughs> Ya ben denize girmekten anlamıyorum ya. Neyse ben uzanacağım valla. Niye buraya geldim ki? Oh oğlum, şu yelpazeyi de alıp sana şey yapalım. Bu ne ya? Git denize de oyna. Ya anne, madem denize geldik keyif olmayacak mı bana ya? Ya bırak şunu Allah aşkına. Birazdan sen de yatacağım. Ben sana bir şey diyor mu? Sen benim tarafımda kalır mısın? Tamam, şu tarafa geleyim bari ben de. Ay şunu da koyayım. Getireyim hemen şunu. Tek kaldım. Ay cesur gibi biri var ya burada. Ya sen yat, ne saçmalıyorsun? Tamam. Getirdim. Geldim. Yiyeceklerini alsaydın. Heh. Oğlum sana da şurada. Ay pardon, sen yedin. Şunu ablana sakın yeme, şunu koyayım da. Ay bu çocuk yer falan fark etmeyiz ha. Merhaba. Merhaba. Buradan mı çıkıyorum acaba? Biraz şuraları daha gezeyim bari. Çocuklar bence ilk önce kumdan kale yapalım. Ondan sonra denize girelim. Ondan sonra da birazcık ablalarla su atalım. Bence çok güzel bir fikir. Bilmiyorum. Bence en son ablala su fırlatmayalım. Bence de. Yoksa anneler falan kızar. Ya beni dinleyin. Hayır. Evet. Ya neyse bana fark etmez işte. Tamam ilk önce kumdan kale yapalım. Ha, İyi misin? İyiyim iyiyim. Aa, pardon canım. O zaman ilk önce kumdan kale yapalım. Bana uyar. Bana da uyar. Bana da. Tamam o zaman şurada yapalım. Tamam. Hadi gelin. Ben biraz yatayım. Hadi üçümüzü de göm portakal. Evet. Ya biri beni gömse olmaz mı? Hayır. Neyse. Aa, çocuklar. Etraf çok güzel ya. Of. Neyse ben gideyim bari.
Ay, düştüm. <gasps> İnanmıyorum. Deniz çok güzel. Bir, iki, üç. Bak. <laughs> Ay, çok güzel. <laughs> Aa, çok serinledim. Su çok güzel. Şu dalsam da alsam mı acaba? Çok derinlere dalacağım. Bulup. Hop. Aa. Ay, alamadım. 1, 2, 3. Bulup. Hop. <gasps> Bu çok güzel. Ay, düştü. Ya inanmıyorum. Neyse birazcık serinleyeyim bari. Merhaba. Merhaba. Bir arkadaş. Hop hop hop. Arkadaş olalım mı? Ay, bana uyar. Ne yapalım o zaman? Adın ne? Ha, benim adım Civciv. <laughs> Benimkisi de Mırmır. Hadi gel dalıp da bir şeyler almaya çalışalım. Ben en derine dalıyorum. Bulup. İnanmıyorum, gözden gözüktü. Çok derine daldı. Ben de dalayım. Bulup. Az öncekiler nereye gitti ya? Ay, duvar çok güzelmiş. Ne yapıyorsun kanka? Kiminle konuşuyor Allah aşkına? Ay, niye geldin ya? Çık. Aa, ne güzel serinleniyorum ya. Birazcık yanacağım galiba. Aa, ne oluyor Allah aşkına ya? Of. Ay, ıslandım ıslandım ıslandım. Çabuk kurulan havluya. Ay, çocuklar da var ya. Geleceğim birazdan oraya, ben geleceğim. Havlumu ıslattılar ya. Ne güzel yatıyordum. Ay, inanmıyorum. Ha. Ne oluyor ya? Evet. Biz de mi girsek denize? Bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Of, inanmıyorum ya.
<gasps> Ay! Uf, gideceğim şimdi oraya ha. Hep havlumu ıslattı. Ne güzel güneşleniyordum. İnanmıyorum. Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz ya? Hep beni ıslattınız, havlumu da. Serinliyordum. Ya burası deniz işte, her yer ıslanır. O kadar kenara oturmasaydınız. Evet. Neyse gel oynayalım. <laughs> İnanmıyorum. Şimdi dalacağım oraya. Kulüp. Aa! Ne oldu? İyi misin? Aa, neyse ya, uf bana ne. Blok blok blok. Şimdi hepinizi döveceğim. Aa! Ya bırak, ne yapıyorsun? Çocuk mu? Ha yok. Seni görmedim sanma ha. Hop. Blok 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 blok. Ah, ah, boğuluyordum. Beni ıslatırsanız böyle olur. İnanmıyorum. Neyse vallahi ben bir şeyler alacağım. Bulup. Dayanamadım. Neyse sonra alırım ya. Ne güzel yüzüyorum işte burada. Ama taşlar çok güzel. Oğlum sen de kalk artık. Uf, tamam ya. Git denize git sen de. Ay tamam. Buraya ne olmuş ya? Hep ıslanmış. İyi ne güzel havlu da sanki bizim kötü ya. Neyse. Ay. Aa! Ne oluyor ya? Neyse çabucak koyayım bunu yerine. Ay. Ha, tamam. Benim de gücüm varmış ha. Hop. Bulup. Ay sen mi geldin? Şimdi görürsün ha. Hop. Bulup, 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 bulup. <laughs> Beni yakalayamaz ki. İnanmıyorum. Gerçekten. Ben ne güzel serinleyeceğim vallahi. Çok güzelmiş su ya. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Ay çıkmış buradan. Seni geberteceğim. Aa! <sighs> Gerçekten inanmıyorum, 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 inanmıyorum. Oh, ay, ben bir gidip bakayım çocuklara. Tamam. Şu gözümü bırakayım. Bu ne ya? Aa, merhaba. Kanala abone olmayı ve videolarımı beğenip çanı açmayı unutmayın. Bunları yapın. Aa, kimle konuşuyorum ya ben? Neyse. Ay, şuralara bir bakayım. Aa, çocuklar varmış. Kumlar falan işte. Aa, inanmıyorum, inanmıyorum. Bu ikinci düşüş çocuğumu da gördüm. Hemen düzeltmeliyim. Heh, tamam. Ya bir susar mısınız? Zaten bugün çocuklar beni çok ıslattı. Keyfimi bozdu. Allah'ım ya. Ne oluyor ya? Çocuklar. Çocuklar. Heh, tamam buradalar. Oynuyorlar hanım. Tamam. Özür dilerim. Bir düzelelim biz ya. Bu ne? Aa! Aa! Ay, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Biz düzeldikten sonra anlamadım ya ne olduysa. Ay tamam, ne oldu az önce bize ya? Şu yelpazeyi alayım bari, çok sıcakladım. Of. Oy, ne güzel serinledim var ya. Ay. Biz de mi girsek acaba? Bilmem. Aa, ben birazcık güzel güneşleneceğim. Şu gözlüğü verir misin? Tabii. Teşekkürler. Oh, çok iyi oldu vallahi. Önüme gölge yaptı bu da. Takayım bari de. Ay, şu yelpazeyi de bırakayım da. Bari ben de güneşleneyim. Yelpazeyi çek çek çek. Oo. Ya güneş gözlüğümü verir misin? Böyle rahat edemiyorum da. Ay bir sus ya. Ben istiyorum şu anda. Tamam.
Hey, bakmayın orama, ayıp. Bari yan yatayım ya. Allah Allah. Hey, siz de bakmayın ya. Ha, canım benim. Anne. Anne. Ne oldu kızım? Ben çıkıyorum. Havlu nerede? Havlumuz yok. Kumlara falan şey yap. Ama pisleneceğim. Eve gidince yıkanırsın, bir şey olmaz. Tamam. Ha, ben anlamıyorum. Bizi nasıl gömemedin ya? Gömemedim işte. Üf, tamam bari o zaman denize gidelim. Gelin. Ay, biz nasıl yuvarlandık ya? Ya en sonunda kaldım. Ben çıkayım bari. Hı, tamam. 1, 2, 3. Bulup. Aa! Uluk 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 uluk. Bip. Bulup. Bulup. Ya. Buluk, buluk, buluk. Ah. Ay. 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 Bu çok değilmiş. Holup. Bulup. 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 Ay. Ya bunlara ne oluyor? Neyse ben de dalayım. Bulup. Oo. Ay. Cesur gibi biri var burada. Ay gene düştü bunlar. Ya neyse bağılsınlar. Bana ne? Nasıl bana ne? İnanmıyorum. Şimdi seni sokarım ha. Sıkıştırıp yılan olduğum için. Ne saçmalıyorsun hanımefendi. Ay biri bana hanımefendi dedi. Kaç kaç kaç. İyi yaşıyor ya. Ay ben de alıyorum. Bulup. Geliyorum.
Kızım nerede kaldı ya? Heh, geldim. Anne bari şunu yatayım da kuruyayım ya. Tamam. Yürürken sadece kuyruğum ve ayaklarım zaten kum oldu. Tamam, onlar kuruyunca geçiyor zaten. Tamam. Eve gidince herkes banyo yapmak zorunda. Ne? Ya of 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 of. Koca kız oldun, sus bakayım. Tamam. Yelpazem nerede? Bari kurutayım kendime. Ah, serinledim. Ay kimse niye konuşmuyor ya? Kızım bir sus biz. Ay gözüm de düştü. Biz sus, biz burada şey yapmaya çalışıyoruz işte, güneşleniyoruz. Ha tamam. Ya böyle de sessiz olmuyor ama. Ya kızım susar mısın? Bak başlatma ha. Tamam baba. Of, böyle olmuyor. Şuralara kurundum işte. Bana ne ya? Kurundum mu sizce? Söyleyin. Sence kurundum mu? Neyse ben tarağımı alıp tüylerimi tarayacağım. Çok çirkin oldu. Şuradaydı çantalarımız. Nerede? Ha. Hadi bakalım. Ay sen gelme. Aynamla şeyimi getirmiş. Baba biraz yana çeksenize. Ya kızım ya of. Ay içinde bitmiyor senin. Hah, tamam. Aynamı tutuyorum önümde. Şimdi de saçım şeyimi tarıyorum. Mis gibi oldum valla. Şunları da götüreyim de. Ay <gasps> mantar. Baba mantar buldum. Ya kızım tamam. Ha, bakın. Bunu alayım. Şu çimeni düzelteyim bari yerinden söktüm. Neyse. Ben birazcık kumla oynayacağım.
Yeter bu kadar, artık eve gidelim. Çocuklar hadi gelin eve gidiyoruz. Tamam geliyoruz. Heh, geldim. Hadi gidelim artık şuraları toplayıp. Uf, gene bana kaldı bunlar ya. İyi. Arabaya gidiyoruz değil mi? Evet, şuraya park ettik. Tamam. Ah çok güzeldi. Görüşürüz güzel yer. <laughs> Eve gittikten sonra mutlu son.